Termosoft, tasarruflu tencere Termosoft. Tek katlı tencerenizi değiştirin. Termosoft, tasarruflu tencere Termosoft. El yakmayan tencere Termosoft. Tasarruflu tencere Termosoft. Can yakmayan tencere.
6 saat süren sıcaklık, el yakmayan tencere. Zamandan ekonomiden tasarruf, can yakmayan tencere. Tencerenizi değiştirin, mutfağınızı geliştirin. Zamandan ekonomiden tasarruf, can yakmayan tencere.
Termosoft, tasarruflu tencere Termosoft. Can yakmayan tencere.
Yine güzel ve farklı bir börek olacak. Şöyle malzeme listemizi verelim ve sonra hep beraber böreğimizi yapalım. Bir paket yufka, yani 1 kilogram yufka, 100 gram sucuk, 150 gram salam, 2 adet havuç, 1 adet yumurta, 6 adet taze soğan, 1 tutam maydanoz ve taze nane, 1 tatlı kaşığı da susam kullanacağız. Salamlı, taze soğanlı gül böreğim için.
Evet, şimdi malzemelerimizi güzelce bir şekilde bir saydı. Şu ortalığı bir toparlayalım ister istemez biraz.
Ustam eline sağlık, çok güzel olmuş.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Ama size tavsiye ederim, acılıdır.
Sevgili izleyicilerimiz, güzelce bir şekilde ne yapacağız? Tekrardan gül böreğimizi hazırlayacağız. Şimdi gül böreğimize başlamadan önce ne yapacağız? Önce malzemelerimizi güzelce bir şekilde doğrayacağız. Malzemelerimizi sevgili izleyicilerimiz, ilk önce neden başlayalım? İlk önce bir havuçlarımızdan şöyle bir soyalım. Siz isterseniz küçük havuçtan iki tane veyahut da isterseniz büyük havuçtan da bir tane kullanabilirsiniz. Şöyle havucu güzelce bir şekilde soyduktan sonra şöyle rendemizde
Evet, böreğimizin iç harcını hazırlıyoruz.
iç malzemesini, evet şöyle, evet şöyle önce havucumuzu güzelce bir şekilde ayarladık. Şimdi onu ayarladıktan sonra biraz maydanoz, dereotu ve taze nane size zahmet alabilir miyim Ayşegül Hanım?
Tabii ki buyurun. Evet, aslında farklı bir börek olacak. Hem böyle yeşillikli hem de içerisinde bakın sebze var, havuç var ve salam kullanacağız.
Evet, aynen. Evet, şöyle azar azar alacağım.
Herhalde diyet böreği olacak.
<laughs> Yufka olduğu için pek diyet olmayacak ama dediğiniz gibi aslında mantıklı. Havuç var, içerisinde maydanoz var,
Yani sebze olduğu için
Biraz
dereotu var. Biraz daha dereotu, tamam.
şöyle aldık mı? Tamam.
Olabilir aslında Yaman Bey, farklı bir yaklaşım.
yani.
<laughs>
Şöyle sevgili izleyicilerimiz ne yapıyoruz?
Güzelce bir şekilde havucu rendeledikten sonra maydanoz, taze nane ve dereotumuzu da güzelce bir doğradık. İçine ilave yaptık.
Evet, börekle ilgili de püf noktalar varsa alabiliriz Yaman sizden.
Nasıl?
Böreğin yapımı ile ilgili püf noktalarınız varsa alabiliriz.
Yok, ben sadece seyredeyim, eve gittiğim zaman denemesini yaparım.
Evde pişireceğim diyorsun.
Yani ustam senin mesleğini elinde alacağım bu gidişle.
Tamam, olur, olur. Niye olmasın? O zaman sen her gün gelmen lazım buraya. Her gün bir çeşit yemek öğrenmen için.
Yok, herkes kendi işini yapsın. Espri yapıyorum.
Evet, biz yiyelim, öyle mi?
Yani.
Usta da yemek yapsın.
Zaten biz ye ye baksana maşallah ne hallere geldik.
Olsun, can boğazdan gelir Yaman Bey, hiç problem değil. Bir çay daha ikram edeyim size ben.
Evet. Çayınız güzel. Böyle yapsanız ben sürekli gelirim ha.
Evet.
Tamam, her zaman bekleriz.
Vallahi biz her zaman
Misafire çay veriyorsunuz. Daha bundan güzel ne olabilir?
<laughs> afiyet olsun.
Sağ olun.
Afiyet olsun.
İnanın her zaman böyleyiz. Kesinlikle.
Elinize sağlık. Hem yemek veriyor ustam bak.
Afiyet olsun. Ya hem yediriyoruz hem içiriyoruz.
Yemek de çok güzel olmuş ha.
Şöyle buyurun.
Evet, şimdi sevgili izleyicilerimiz havucumuzu güzelce bir şekilde rendeledik. Geniş bir kabımızın içine aldık ve ondan sonra ne yapıyoruz? Şöyle maydanoz, dereotu ve taze naneyi de güzelce bir şekilde doğrayıp içine ilave yaptıktan sonra 2 adet biberimizi malzememizin içine ilave yaptık. Şimdi de şöyle 6 adet taze soğanımızı,
Bu değişik bir börek oldu.
Evet, gerçekten farklı bir börek.
Vallahi bak.
Hı hı. İç malzemesi oldukça farklı.
evet,
Sen o salatalık turşuyu da koymayasın.
<laughs> Olabilir aslında. <laughs>
şöyle güzelce bir şekilde şimdi ne yapıyoruz? Şöyle salamı alıyoruz sevgili izleyicilerimiz.
Oho.
Şöyle.
Çocuklar çok seviyor salamı. Yani yedirelim tabii ki ama çok da aşırı yedirmeyelim. Öyle değil mi usta?
Aynen öyle. Şimdi onu da sevgili izleyicilerimiz şöyle güzelce bir şekilde bir doğrayalım. Gördüğünüz gibi.
Sucuklu da yapabilirler isterlerse.
Malzemeye mi?
Hı hı. Yani salam yerine sucuk da aslında ilave edilebilir.
Evet. Aslında yapabilirler değil mi Ayşegül Hanım?
Hı hı. Tabii. Ve ben şimdi bak böyle gene benim aklıma geldi, geliyorlar usta. Geliyorlar, geliyorlar efendim. Hep böyle çağrışımlar, çağrışımlar geliyor. Güzel, bunun içerisine ayrıca yine peynir de koyabiliriz. Çok güzel bir tat verir. Kaşar peyniri veya böyle artık sizin sevdiğiniz bir peynir.
Bak sucuk da koyun.
Tabii sucuk da koyacak ama şöyle şu harcın içerisine bir de peynir koysak usta. Şöyle bol peynirli. Ondan sonra güzel böyle yufkalarımızın içine doldurup.
Evet. Aslında olur. Peynir de olur.
Tabii peynir çok yakışır bu harca.
Peynir. Çok hoşunuza gidiyorsa peynir var. İstersen kullanmak istiyorsan kullanabiliriz.
Yok ama ben salam ve sucuğu hani dışında.
Olmaz. Dışında diyorsun.
Hı hı, dışında.
Hayır hayır, ekstradan kendini eğer şey yapıyorsa ondan biraz ayır.
Yani ayrıca sadece bu...
Ben onu dedim.
Bunun ismi ne böreğiydi usta?
Ha, onu mu diyorsunuz?
Evet evet.
Paçavra böreği mi? Ne?
Yok, bu paçanga böreği değil, bu ona benzer ama değişik gül böreği.
Ha.
Gül böreği.
Bu salamlı, taze soğanlı gül böreği. Şöyle güzelce bir şekilde ne yaptık?
Evet, salam ve sosis pardon demişim. Salam deyince sosis geliyor ya akla hemen.
Evet.
Salam ve sucuğumuzu yine böyle ufak ufak doğradık.
Evet. Onları da ne yapalım? Şöyle içine
Vallahi helal.
Evet.
ilave ediyoruz.
Yaman Bey'in bence hoşuna gitti bu harç.
Bakalım.
Gitti mi hoşuna?
Usta güzel şeyler yapıyor ama.
Şöyle 4-5 tane.
Bak ben anladım, bu turşuları da koyacağım.
<laughs> Evet. Şöyle 4.
Bu börek güzel bir ara sıcak olacak usta.
Evet. Aynen öyle.
Aynen Yaman Bey'in dediği gibi paçanga böreğini andırıyor, öyle değil mi?
Yani.
Güzel bir ara sıcağı olarak bu böreği yapıp ne yapabilirler? Evlerinde misafirlerine ikram edebilir sevgili izleyenlerimiz. Evet.
Evet, yani salam sosis sevmeyen sevgili izleyicilerimiz ne yapabilir? Sucuk sevmeyen izleyicilerimiz buna dediğiniz gibi beyaz peynir de koyabilir veya da sadece sebzeden de domates koyabilir.
Hı hı. Tabii. Patates bile koyabilir. Hiç fark etmez.
Güzelce, evet. Şöyle sevgili izleyicilerimiz güzelce malzememizi hazırladık.
Evet, bakın ne kadar güzel görünüyor.
Evet. Evet. Şimdi malzemelerimizi hazırladıktan sonra ne yapacağız? Hemen dizmeye başlayacağız. Şöyle geniş bir tane tepsi alalım Ayşegül Hanım.
Hı hı.
Ne yapalım? Direktmen tepsimizin içine bize yok.
Evet, tepsi böreği gibi mi yapacağız yoksa hani tane tek tek mi saracağız?
Tane tane yapacağız. Tek tek saracağız.
Saracağız galiba. Tamam.
Şöyle alalım. Bir tane yufkamızı şöyle güzelce bir şekilde onu koyarsanız Ayşegül Hanım.
Öyle mi yapacaksınız?
Evet.
Tamam.
Şöyle bıçağı alayım size zahmet.
Tabii.
Şöyle keselim sevgili izleyicilerimiz.
Evet, yufkayı ikiye bölüyoruz.
Ondan sonra tekrardan ne yapalım? Şöyle tekrardan
Evet, onu toplu keselim isterseniz, bir kalemde çıksın.
tamam şöyle
Durun şöyle yapalım.
bir dakika.
Şunları bir alalım şöyle.
Şöyle malzememizi sevgili izleyicilerimiz güzelce bir şekilde gördüğünüz gibi hatta şöyle biraz da kaşar peyniri rendeleyelim. Daha güzel o bir eriyecek içinde.
Evet. Şöyle sevgili izleyicilerimiz. Biraz da kaşar peyniri varsa elinizde şayet onu da güzelce bir şekilde rendeleyin içine. Şöyle güzel bir şekilde karışımı bir karıştırın. Ve ondan sonra ne yapıyorsunuz? Şöyle güzel bir şekilde şöyle bir katlıyorsunuz ve ondan sonra şöyle gül şeklini verip tekrardan şöyle tepsinize koyuyorsunuz sevgili izleyicilerimiz.
Evet. Evet, bu arada ne yapsınlar? Şöyle yufkayı hemen ikiye katladıktan sonra bir kat daha katlayıp dörde katlayıp ne yapacaksınız? Çok pratik bir şekilde şöyle üst üste koyun ki rahat bir şekilde hemen tek şeyde alabilir miyim bıçağı usta?
Evet. Tabii buyurun.
Hemen şöyle keselim ve
Şöyle güzelce bir şekilde sevgili izleyicilerimiz.
evet, yufkamız hazır. Bakın çok rahat bir şekilde hemen alıp ne yapacaksınız? Saracaksınız.
Şöyle. Aynı bu şekilde devam edin siz Ayşegül Hanım.
Evet.
Şöyle kenardan giriyoruz.
Buyurun.
Şöyle güzel gül şeklini veriyoruz sevgili izleyicilerimiz.
O zaman usta biz böreğimizi sararken bir de güzel bir eser daha dinleyelim
Evet.
Tamam.
Yaman Bey'den.
Gelen eser sürpriz olabilir.
Harika.
O da sevgili sponsoruma gitsin.
Evet, ben ustaya gönderiyorum.
Sevgili Selim'ime.
Diyorum ki ustaya nazlanma.
Öyle mi? Ne gelirse o zaman.
Öyle diyeceğiz.
Usta nazlanma, sana güzel yap yani yemekleri.
Nazlanma diyoruz.
Allah Allah.
<laughs>
Haydi tut ellerimi, kırma ümitlerimi. Haydi tut ellerimi, kırma ümitlerimi. Ne olur anla beni. Nazlanma, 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 naz yapma.
Haydi durma kalk dansa, kaptır kendini raksa. Haydi durma kalk dansa, kaptır kendini raksa. Birazcık gönlün varsa. Nazlanma, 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 naz yapma. Seviyorum seni ben, bana biraz yaklaş sen. Seviyorum seni ben, bana biraz yaklaş sen. Ölüyorum aşkından. Nazlanma, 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 naz yapma. Nazlanma, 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 naz yapma. Nazlanma, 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 naz yapma. Nazlanma, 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 nazlanma. Şimdi bu eseri söz müziği bana ait.
Çok güzel.
İşte bizim usta gibi bir ustamız nazlandı.
Ustaya mı yazdınız? Evet.
Biz de dedik nazlanma yani, usta yapacaksan çabuk yap ki yiyelim ha.
<laughs> Çok güzel olmuş. Bunu bütün aşçılara gönderelim o zaman bir de.
Yani.
<laughs>
Öyle mi yapalım?
Bütün naz yapanlara gönderelim.
Öyle yapalım. Bütün naz yapanlara diyelim ki nazlanma, nazlanma.
Evet. Evet.
Evet, güzel bir eserdi. Albümde söz müzik size ait olan herhalde bu parça değil mi?
Evet, bu albümde bir bu parçam var, başka yok.
Hı hı. Bunun dışında yine yazıyor musunuz? Yani hı hı.
Yazıyorum, evet.
Diğer albümlerde?
Yazıyorum. Benim diğer albümlerde var. 2-3 tane her bir albümde var. Benim bazı sanatçı arkadaşlarım okumuşlar.
Hı hı.
Yazıyoruz, çiziyoruz. Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz işte.
Evet, harika. Evet efendim, bu arada böreğimiz devam ediyor. Tabii ki gül böreğimiz.
Evet.
Bir daha şöyle bir hatırlatalım sizlere. Taze soğanlı, salamlı gül böreği için neler kullandık?
Oturamıyorum yerime.
Şöyle iç malzememizi bir anlatalım usta. Hatta şunu şöyle alalım da şöyle iyice görsünler nasıl sardığımızı izleyenlerimiz.
Evet, neler kullandık? Şimdi sevgili izleyicilerimiz neler kullandık? Şöyle bir tekrardan size anlatalım. Öncelikle ne yaptık? Soğan koyduk. Ondan sonra Dereotu, maydanoz ve az bir şey taze nanemizi güzelce bir şekilde içine kaşar peynir, salam, sucuk içine güzelce bir şekilde ayarladık, biberlerimizi koyduk. Ve az bir şey de kaşar peynirimizi de kullandıktan sonra güzelce bir şekilde harmanladık. Ve şöyle yaklaşık bir 150 gram da kornişon turşuyu da içine ilave yaptıktan sonra malzememizi harmanladık. Şu anda hazırlıyoruz. Ve hazırladıktan sonra yufkamızı, bir paket yufkamızı güzelce bir şekilde kestik. Ve şöyle yufkalarımızın içine birer kaşığı kadar malzememizden alıyoruz. Şöyle güzelce bir şekilde şimdi bunun içinde salamlar ve ondan sonra sevgilicilerimiz o kaşar peyniri güzelce bir şekilde eriyecek. Ve çok güzel bir lezzet ve tad olacak. Şöyle güzelce bir evet rulo şeklinde sarıyoruz ve ondan sonra tekrardan
Evet. Rulo şeklinde sarıyoruz.
Şimdi ustam bu tadı sen bize bırak be. Biz diyelim güzel olmuş.
tamam, o zaman sana bırakalım.
Yani. Bana değil, biz derken genelini kastediyorum.
O zaman ay, güzel, evet güzel olacak diyorum yani
Kendimi kastetmiyorum. İnşallah, inşallah.
İnşallah tabii.
yani şey yapmayayım.
Ben inanıyorum sen güzel şeyler yaparsın.
Allah razı olsun.
Sen de.
Şöyle malzememizde ne yapıyoruz? Güzel bir şekilde bir yemek kaşığı kadar malzemenizi ona göre koyarsınız sevgilicilerimiz. Şöyle rulo şeklinde güzelce bir katladıktan sonra tekrardan şöyle gül şeklini verip sevgilicilerimiz şöyle tepsimize koyuyoruz. Ve şöyle devam ediyoruz malzemelerimize. Şöyle içinde sevgilicilerimiz o salam, sucuk, kaşar o kadar güzel bir tat ve lezzet verecek ki şöyle eridikten sonra şöyle
Evet, harcımızda zaten neler kullandığımızı söylemiştik.
evet şöyle
Bakın ekranlarınızda da malzeme listemiz yine görünüyor. Dedik ki yine salam ve sucuk sevmeyenler yine bu malzemenin içerisine, bu yeşilliklerin içerisine farklı şeyler de ilave edip katabilirler.
evet İstersen sebze türünden de koyabilir.
Beyaz peynir, tabii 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 harika olur tabii.
İstersen ne yapar?
Beyaz peynir olur, kaşar peynir olur, lor peyniri olur, çökelek olur, hiç fark etmez.
Beyaz peynir de kullanabilir.
Nasıl seviyorsanız, hatta eğer ki böyle yine olur ya, salam, sucuk sevmiyorsunuz ama kıyma seversiniz, hiç fark etmez. Kıymalı bile olur. Artık hani diyoruz ya, bizden anlatması, artık geliştirmesi de sizden, öyle değil mi? Biz sadece gösteriyoruz nasıl yapılabilir, nasıl yapabilirsiniz diye fikirler sunuyoruz sizlere.
Aynen öyle.
Bunu da geliştirmek artık sizlere kalmış.
Evet, şimdi sevgili izleyicilerimiz şöyle 2 adet de yumurta sarısını ne yapıyoruz? Güzelce bir şekilde şöyle fırçamızla her tarafına gelecek şekilde şöyle yumurta sarısını sürüyoruz.
Evet, 2 yumurta sarısı ve içerisine çok az zeytinyağı koyulabilir yumurtanın içerisine, öyle değil mi usta?
Evet. Evet, isterse kullanmayabilirler, isterse kullanabilirler.
Hı hı.
Çoğaltmak amaçlı kullanılıyor.
Hı hı.
Şöyle sevgili izleyicilerimiz.
Çoğaltmak amaçlı zeytinyağı dışında yine başka şeyler de olabilir değil mi?
Evet, aynen öyle.
Süt olabilir, su olabilir.
Süt de olabilir.
Yani suyu tabii çok fazla hani abartmayın. Olur ya belki hani yumurtanız küçüktür veya azdır, yetmiyordur.
Az bir şey minik, evet.
O şekilde de ne yapabilirler? Yumurtayı dediğin gibi usta çoğaltabilirler.
Çoğaltabilirler şöyle.
Bütün,
Evet, Yaman Bey sabırsızlıkla bekliyor. Öyle bir dikkatlice izliyor ki.
evet.
Ben şimdi yani Yaman Bey'in şu
Eve gider gitmez herhalde yapacak gibi görünüyor.
Ya eve gider gitmez değil.
bakışlarından
Şimdi seyrediyor. Hanım yapsın. Benim işim değil.
mutfağa ama sık sık mutfağa sık sık girmediğiniz pek de belli bilmiyorum ama sanki aksi sık sık giriyorsunuz gibi bakıyorsunuz.
Ya ara sıra yani tabii meraklıyım biraz yemeğe de.
Evet, ne yapıyorsunuz mesela? Ben merak ediyorum. En güzel böyle mesela hani eşinizin, çocuğunuzun veya sizi sevenlerin sizlere geldikleri zaman Yaman Bey bize de şu yemeği yap dedikleri bir yemek var mı?
Şimdi benim ailem geldiği zaman bende istediği tek şey var, çiğ köfte.
Oo, harika.
Çiğ köfte yoğururum.
Evet. Hı hı.
Makarnayı güzel yaparım.
Evet.
Bizim Adıyaman'ın meşhur yemeği tırşıkı güzel yaparız.
Harika.
Selim Bey bilir onu. Ondan sonra güzel mercimek çorbası yaparım.
Oo. Daha ne
Yani
Evet.
olsun yani bir beyin hakikaten herkesin harcı değil bu kadar yemek yapmak.
ya işte nacizane elimizde ne gelirse yapmaya çalışırız.
Yok yok, ben inanıyorum.
Yapıyoruz, beceriyoruz. Becerikliyiz ama neden de?
Neden? <laughs> Evet, soruyorum.
Sene yıllarca biz bekar odalarında kaldık burada.
<laughs> Ya
Eskide böyle yani burada pek çok aileler yoktu. Yani mesela biz Fatih'te kalırdık. Bir Güngören'e yahut da bir Bağcılar'a geldiğimiz zaman sanki Adıyaman'a gitmiş gibi olurduk. Böyle bu son zamanlarda aileler gelmeye başladı.
tabii.
Tek tük aileler vardı. Onun için biz senelerce bekar odalarında kaldık. Muhtemelen orada kaldığın zaman kendi yemeklerini, ihtiyacını kendin görüyorsun.
İş başa düşünce haliyle.
Yani onun için işte bir şeyler elimizde geldi kadar işte yapmaya çalıştık, yaptık.
Evet.
Onun için yoksa mesela evet ama güzeldi gene de her şeye rağmen.
O günlerden bizlere de miras kaldı diyorsunuz. <laughs>
Fırın çalışıyor mu fırın?
Çalışıyor.
Evet, şimdi sevgili izleyicilerimiz güzelce bir şekilde.
O zaman Yaman Bey yanımıza alalım. Şöyle bir serpsin bakalım usta, ne dersin?
Tamam, o zaman şuradan gelin istersen.
Yani ben geleyim hele bak. Bakayım böyle becerikli miyim değil miyim?
Şöyle gelin.
Şöyle yumurta sarısını da güzelce böreklerimizin üzerine sürdükten sonra şimdi ne yapıyoruz?
Uleyla. Evet.
Evet.
Susam.
Susamlar bol bol dökebilirsiniz. Sıkıntı yok.
Bol bol susam adamın şeye midesini bozar. Bol bol atmayalım da.
Yok. Adam midesini düzeltir aslında.
Valla, valla benim mideme dokunuyor biliyorum.
Tabii. Adamın sesini <laughs> açar.
Tamam, o zaman Yaman Bey sevmiyor fazla susamı, çok dökmesin.
Yo yo yo. Ha, ben yiyecek değilim, ben yemem fazla.
Çörek otuyla ara nasıl?
Çörek otu sağlıklı diyorlar ama hiç yemiyorum.
Çörek otuyla.
Tabii çok sağlıklı çörek otu.
Vereyim ben. Seviyorsan atalım.
At at at.
Tamam.
Alıştırın kendinizi Yaman Bey. Muhakkak böreklerde yiyin yani.
At at at.
Evet, o zaman sana
Hatta onun çayını demleyip de içebilirsiniz.
Yani.
Her derde şifa.
Evet öyle söylüyorlar evet.
buyurun. Size şöyle tam bir şey olmaz, atabilirsiniz.
Azar mı böyle?
Sıkıntı yok.
Vay benim bu halıma.
Ölüm hariç diyor. Her derde deva da çörek otu. Hani o kadar
He, doğru.
Ya.
yararlı.
Ya Cenab-ı Allah kurban olduğum neyi yaratmışsa mutlaka bir şeyi vardır yani.
Bir faydası, bir
Amen.
Bir yani.
yararı vardır. Evet, ellerinize sağlık.
Dert vermiş, dert vermiş, derman da vermiş.
Güzel serpiyorsunuz. Mutfağa girdiğinizi artık biz de iyice ne yaptık?
He yani evet.
Tasdikledik. Harika. O zaman ne yapalım? Şimdi kısa bir reklam arası verelim. Reklamlardan sonra bir yemeğimiz var daha hazırlayacağız. Güzel bir eserimiz daha var dinleyeceğiz. Ve tabii ki hoş sohbetlerle beraber komple mutfak devam edecek efendim.
Bugünkü yemeklerimiz gayet güzel. Tam vaktinde yine hazırladık, yetiştirdik, şükürler olsun.
Evet, tam vaktinde.
Evet.
Ustam zamanlaman harikaydı.
Hı hı.
Teşekkür ettim. Şöyle. Evet.
Oho.
Böreğimiz de harika bir şekilde üzeri kızardı sevgilicilerimiz.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Herkese hayırlı akşamlar diliyoruz.
Olimpist. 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 Olimpist.